Çubuk Fatih Sultan Mehmet Mesleki Anadolu Lisesi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ankara Çubuk Fatih Sultan Mehmet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Büyük bir okul. Yangın merdiveni dahi var. Buranın ismi de öbür tarafta yazıyordur. Çubuğun okullarını geziyoruz ve görüyoruz. Gerçekten de kompleks bir okul. Büyük. Çubuğu keşfediyoruz. Fatih Sultan Mehmet Anadolu Mesleki Anadolu Lisesi'ni gördük. Burada başka bir tesis daha var. Önüne doğru gidelim. Okulun girişi de burası. Set gibi okul, büyük. Ve Fatih'in resmi var. Doğal olarak gördüğünüz gibi.